Sevgili izleyiciler, hepinize merhaba. Seyirlik Radyo programında sizlerle birlikteyiz. Bugün on dört Şubat Öykü Günü. Öykü Günü'nde sizler için seçtiğim öykü, en çok sevdiğim öykücüye ait Sait Faik Abasıyanık'ın Semaver isimli öykü kitabından İpekli Mendil öyküsünü seslendireceğim. İpek fabrikasının geniş cephesi ayla ışıldadı. Kapının önünden birkaç kişi acele acele geçtiler. Ben isteksiz, nereye gideceği meçhul adımlarla yürürken kapıcı arkamdan seslendi. Nereye? Şöyle bir gezineyim dedim. Cambaza gitmiyor musun? Cevap vermediğimi görünce ilave etti. Herkes gidiyor. Bursa'ya daha böylesi gelmemiş. Hiç niyetim yok dedim. Yalvardı yalvardı, beni fabrikayı beklemeye razı etti. Biraz oturdum, bir cigara içtim, bir türkü söyledim. Sonra canım sıkıldı. Ne etsem dedim. Kalktım, kapıcı odasındaki çivili bastonu aldım, fabrikayı dolaşmaya çıktım. Kızların çalıştığı kostaneyi geçer geçmez bir pıtırtı işittim. Cebimdeki elektrik fenerini yaktım, etrafı taradım. Fenerin uzanan gür ışığında kaçmaya çabalayan iki çıplak ayak gözüktü. Arkasından seyirttim, kaçanı yakaladım. Kapıcı odasına hırsızla beraber girdik. Kapıcının sarı ışıklı fenerini yaktım. Ay bu ne küçük hırsızdı böyle. Ellerimin içinde kırarcasına sıktığım eli ufacık, gözleri pırıl pırıl. Neden sonra gülmek için, hem de katıla katıla gülmek için ellerini bıraktım. Bu sefer küçücük bir çakıyla üzerime hücum etti ve çapkın beni küçük parmağımdan yaraladı. Sımsıkı yakaladım keratayı. Ceplerini aradım, bir parça kaçak tütün ve yine aynı sıfatlı bir iki cigara kağıdı. Temizce bir mendil buldum. Kanayan parmağıma onun kaçak tütününden bastım. Mendili yırttım ve elimi ona bağlattım. Kalan tütünle de iki kalın cigara sardık. Ahbapça konuştuk. on beş yaşında vardı. Hani böyle şey adeti değildi ama gençlik işte. Birisi ondan ipekli mendil istemişti. Hani canım anlarsın ya, aşıklısı, sevdalısı, komşu kızı işte. Para yok ki gidip çarşıdan alsın, düşünmüş taşınmış, aklına bu çare gelmiş. Ben, peki dedim, imalathane bu tarafta, sen aksi tarafta ne arıyordun? Güldü. İmalathanenin nerede olduğunu o ne bilecekti?
Birer de benim köylü cigarasından yaktık. İyice ahbap olmuştuk. Halis Bursalıydı, doğma büyüme. İstanbul'a değil, Mudanya'ya bile koca ömründe, bunu söylerken yüzünü görseydiniz, bir defacık inmişti. Emir Sultan'da, ay ışığında, kızak kaydığımız zamanlar benim de aynı bu tonda, bu kıvamda arkadaşlarım olmuştu. Eminim ki bunun da onlar gibi uzaktan sesini duyduğum Gökdere'nin havuzlarında derisi karardı. Biliyorum ki mevsim mevsim meyveler kabuğunun rengini alıyor. Baktım yeşil üst kabuğu düşmüş bir ceviz esmerliğiyle esmerdi. Yine bir taze ceviz beyazlığıyla beyaz ve gevrek dişleri vardı. Ben bilirim yazın başlangıcından ta ceviz mevsimine kadar Bursa çocuklarının yalnız elleri erik ve şeftali, yalnız çizgili mintanlarının kopmuş düğmelerinden gözüken göğüsleri fındık yaprağı kokar. O sırada kapıcının saati on ikiyi çaldı. Neredeyse cambaz bitecekti. Kaçayım dedi. Onu ipekli mendili vermeden gönderdiğime müteessir düşünürken dışarıda bir gürültüyle silkindim. Kapıcı söylene söylene odadan içeri giriyordu. Arkasında da hırsız. Bu sefer ben kulaklarını çektim. Kapıcı çıplak tabanlarını ince bir söğüt dalıyla epeyce haşladı. Bereket patron ortada yoktu. Yoksa vallah onu polise verirdi. Bu yaşta bir çocuk hırsız. Efendim hapishanede yatsın da akıllansın diyerek. Çok korkuttuk, ağlamadı. Gözleri ağlamaya hazır çocukların gözlerine döndü ama dudaklarında ufacık bir titreme gözükmedi ve kaşları sabit, kararlı hallerini hiç bozmadılar. Yalnız biraz rüzgarlıydılar. Bırakınca azat edilmiş bir kırlangıç gibi fırladı. Ay ışığını ve mısır tarlasını keskin bir kanat gibi sıyırarak kaçtı gitti. Ben o zamanlar malların istif edildiği imalathanenin üstündeki bölmede yatardım. Odam ne güzeldi. Hele mehtaplı gecelerde ne şirin olurdu. Tam pencereme yakın bir dut ağacı vardı. Ay ışığı dut yapraklarından süzülür, odaya pare pare dökülürdü. Aşağı yukarı yaz kış pencereyi açık bırakırdım. Ne serin ne tuhaf rüzgarlar eserdi. Vapurlarda da çalıştığım için rüzgarları kokularından lodos, poyraz, karayel, gün batısı diye tefrik eder tanırdım.
Ne rüzgarlar battaniyemin üzerinden acayip birer rüya gibi gelip geçtiler. Uykum çok hafiftir. Sabaha yakındı. Dışarıdan bir gürültü geliyordu. Adeta dut ağacında birisi vardı. Korkmuşum ki kalkamadım, bağıramadım. Tam bu sırada pencerede bir hayal belirdi. Oydu. Yavaşça pencereden sıyrıldı. Benim önümden geçerken gözlerimi kapadım. Dolapları karıştırdı. İstifleri uzun müddet alan talan etti. Sesimi çıkarmadım. Doğrusu bu cesarete karşı bütün malı alıp gitseydi sesimi çıkartmayacaktım. Yarın patron, ulan üstüne ölü toprağı mı serpilmişti, hayvan diye kıçıma bir tekme beni kovacağını bildiğim halde gık demedim. Halbuki o yine geldiği gibi bomboş, sessiz sedasız pencereden sıyrılıp gitti. Bu arada bir dal çıtırtısı işittim. Düşmüştü. Aşağıya indiğim zaman başına kapıcı ile beraber birkaç kişi birikmişlerdi. Ölmek üzereydi. Sımsıkı kapalı yumruğunu kapıcı açtı. Bu avucun içinde bir ipekli mendil su gibi fışkırdı. Ya, iyi halis ipekli mendiller hep böyledir. Avucunun içinde istediğin kadar sıkar vuruşturursun. Sonra avuç açıldı mı insanın elinden su gibi fışkırır. Sevgili izleyiciler, Sait Faik Abasıyanık'ın Semaver isimli kitabından Dünya Öykü Günü'nde sizler için seçtiğim öykü İpekli Mendil'di. Bir başka Seyirlik Radyo programında tekrar görüşünceye dek sanatın renkleri yaşamınızdan eksik olmasın.